Hızlı hızlı giden yolcu, şu mezarda bir garip var. Bak taşına, toprağına acı acı, şu mezarda bir garip var. Karacaahmet Mezarlığı'ndan saygı, sevgi ve hürmetlerimle ülkemizin her dört yanından, ilden, ilçeden, tüm bölgelerden gelen tarihi mezar taşları müzesindeyim. Her taşın farklı bir anlamı var. Tabii ki bunu bilmek için bunun üzerinde yoğunlaşmak ve çalışmak lazım. Hani garip, hani diyoruz ya, dua ederken isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, garip garip bekleşenlerin de ruhuna diyoruz ya. İşte kim bilir nerelerden geldiler, kim bilir kimlerin taşıdı. Evet, böyle bir çok enteresan bir yerdeyiz. Şurada tarihi mezar taşlarının tam ortasında kalmışken ben de bu duayı tekrar etmek istiyorum. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, duaya muhtaç, Fatih'e muhtaç, garip garip bekleyen şu ecdadımıza ey Rabbim sen rahmet eyle. Mekanların cennet eyle. İçlerinde gördüğüm kadarıyla pirler var, alimler var, dervişler var ve bilginler var. Allah'ım senin güzel kulların da var. Onlar hürmetine Ya Rabbi buradan Karacaahmet Mezarlığı'ndan tüm ölmüşlerimize Rabbimden rahmet diliyorum.